Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Şu an ilk defa PUBG videosu atıyorum arkadaşlar. İlk size hesabı tanıtayım. Arkadaşlar, Royal Pass, çok Royal Pass açtım. Bu zaten mor kıyafet Royal Pass kıyafeti. Sonra şu şimdiki açılan, sonra bu falan, bunlar hep Royal Pass kıyafeti, bu morlar falan. Aşağılardaki zaten kutulardan çıkan. Oradan kasklar da Royal Pass kıyafeti. İşte Royal Pass kaskı bu, şunların üçü de, aşağıdakiler değil. Bu morlar bazıları Royal Pass kıyafeti arkadaşlar. Gözlük var. Çanta zaten pas deseni arkadaşlar. Sonra bir tane sürümcü dansımız var böyle. Sonra bir sürü danslarımız var daha. Oradan sonra avatar olarak bunlar var. Böyle. Sonra çerçeveler falan var. Sonra size ben şu an 46 seviyeyim arkadaşlar. Şu en son ne zaman açmışım Royal Pass? M19. Geçen sezon. Şimdi Elite Pass açmışım. Elite Pass Plus açmışım. Elite Pass Plus bir daha açmışım. Bir daha açmışım. Sonra bir tane normal Elite Pass açmışım. Sonra bir daha Elite Pass Plus açmışım. Sonra bir daha Elite Pass Plus açmışım. Sonra bir daha açmışım. Sonra öbürlerini maxlayamamışım zaten. Sonra böyle silah desenlerimiz var arkadaşlar. Buradan şimdi arkadaşlar bir el maç atacağız. Bir sürü araba desenlerimiz de vardı normalde. Onları da şu an şimdi göstermeyeceğim. Videoyu geçiyor çünkü. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Erangel atacağız. Başlıyoruz. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle şeyler için, PUBG videosu için yani. Başlıyoruz şimdi. Ama hızlı girse iyi olacak.
Hı, geliyor arkadaşlar. Ben dört parmak oynuyorum arkadaşlar. Sonra silah desenimiz var. Bir tane şöyle. Bu da Royal Pass kıyafeti. Tam işte silah deseni. Tam da uyumlu zaten. Ben de yani bir iki aydan beri oynamıyorum bu oyunu. Video çekeceğim diye indirdim arkadaşlar oyunu. Arkadaşlar, artık her gün PUBG videosu gelebilir yani böyle iyi izlenme falan olursa. Şuraya atlayalım. Olan bir yere atlayalım. Şuraya. Ama orada uzak ya. Orada ev yokmuş ki. Şöyle inelim biz yine. Ya da şöyle inelim ya. Tamam, şurada ev varmış. Aa, paraşüt desenimi şey yapmamışım. Açmamışım. Şuradan bir atlayabilsek. Heh. Dur dur, sakin. Silahım yok, silahım yok.
Dur tamam, geliyorum şimdi, tamam. Bir silah bulsam. Ne yapıyor ya? La rahat dursana ya. Dur bir binsek. Bizim binmemizi mi istiyor ki? Ya in ya. Ya kullanmayacaksan bana ver. Hadi daha. Biz şöyle gidelim. Haritanın içine girelim ki daha iyi olsun oyunumuz. Ha. Daha demin orada değil miydi o ya? Gördüğüme eminim ya. Orada adam. Yok ki ya. Biz şöyle gidelim. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Çünkü video böyle uzun sürecek. Hemen şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, araba bulduk. İnşallah araba deseni açıktır. Bakalım, yok. Şuradaki evlere gidelim. Oo.
Böyle bir yüksek bir leş alalım, başka bir şey demiyorum. Rezil olmayak da. Allah Allah. Birisi var gibi aynı şurada. Şuradan bir bakalım. Dürbün yok mu ya? Burası girilmiş. Ya şunu yapma bir kere de bir ya. Şu grafikleri. Hı, tamam. Yürüme sesi hissediyorum azıcık. Ya hiç de adam yok ki ya. Araba tamam orada var.
Hı, tamam. Gel, neredesin gel. Şuralardan bir yerden ses geldi ama. Tamam tamam tamam. Biz şöyle bir uzaklaşalım. Vay, ben hiç bilmiyordum ya. Bomba atacağını. Hadi. Çıkacağım mı ya? Hareketsiz beklerim. Tamam. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bak ya sen. Kaçtı ya. Tamam. Nereden geliyor lan? Heh. Gel gel, kaçma kaçma. Sonunda ya dürbün geldi. Takılmış mı? Ses geliyor. Lan lan. Son anda.
Ya öf ya. Geldi şuradan vurdu. Ne güzel gidiyordu ki ya. Yardım isteyemiyoruz da. Şu 2 numara, işte 1 numaranın yanına gidebilsek. Yaklaşıyor, tamam. Gel gel gel. Buraya doğru yaklaşıyor. Ama ya gelsenize ya beni kurtarmaya. Gelin, başka bir şey istemiyorum. Hadi ya. Hadi. Yok ya, gidiyor onlar. Biz yine şöyle saklanalım da. Hı. Yapacak bir şey yok. Seviye 47 olduk arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi hesap tanıtımı yapacağız. Bir maçımızı dağıttık. İlk taraf zaten böyle. Sonra bunlar var. Sonra bunlar falan var. Royal Pass kıyafetleri falan. Gözlük. Bunlar. Zaten buraları göstermiştim. Daha göstermeye gerek yok. Silahlara gelelim. İlk bir AKM'miz var. Royal Pass'tan gelme bu. Ama şunu güncelleyebilsek arkadaşlar. Gelse hızlı. Bu gelmiyor. Sonra Scar'ımız var bir tane. Oradan sonra gelmiş mi bu? Tamam, geliyor. Sonra bir tane avgumuz var. Bu da Royal Pass.
Böyle. Silah desenlerimizin yarısı zaten Royal Pass, bir de kutudan çıkma. Keskin nişancıya geliyoruz. Kar 98'imiz var bir tane. Böyle. Sonra M24. Arkadaşlar gösterdiklerim kaplamalı. Kaplamasız, kaplama olmayanları göstermiyorum arkadaşlar. Sonra şu aşağıdakine bakıyoruz. Burada da Mosin var. Sonra nişancı tüfeğine geliyoruz. Bir de bunlar var. Sonra Mini 14'ümüz var maçta oynadığımız. Zaten eşit uyumlu oluyor kıyafetlerle. Sonra bu var. Hafif makinelerle bakıyoruz. Sonra o bundan varmış yani çok var. Sonra bizonumuz var bir tane. Bu da Royal Pass. Sonra pompalılardan bir tane var. O da bu. Sonra tabancaya gelelim. Bir tek şunların ikisi var. Oradan sonra yakın dövüşe geliyoruz. Bir tane böyle bir palamız var. Bir de tava. Şu aynı şeye bir daha gelelim. Neredeydi o ya? Dur. Hı, tamam. Sonra şuraya gelelim. Bunlar var. Bir bu desenimiz var. Bir de bu desenimiz var. Ben ama en çok bunu kullanıyorum arkadaşlar. Sonra bir tane böyle Toros'umuz var. Oradan sonra Buggy'ye geliyoruz. Buggy'den de bu var arkadaşlar. Kırmızı zaten biliyorsunuz. Sonra teknemiz var bir tane. Ama hızlı gelse iyi olacak. Evet, görüyorsunuz. Sonra şuraya gelelim. Bu var. Sonra böyle bir şey var arkadaşlar. Öncü deniyormuş buna arkadaşlar. Oradan sonra bu hareketimiz var. Sonra arkadaşlar bu hareketimiz var.
Oradan sonra
Ne yapıyorum Furkan abi?
arkadaşlar az bekleyin. Geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim.
Farklı şey.
Oradan sonra bir tane sürümcü dansımız var arkadaşlar. Sonra böyle bir hareketimiz var. Böyle. Arkadaşlar benim bir de beğendiğim bu var arkadaşlar. Zaten bunlar var. Geliyor zaten. Zaten bu da beleşten geliyor. Oradan sonra uçak desenlerine gelelim. Uçak desenleri bunlar var arkadaşlar. Oradan paraşüt olaraktan da bunlar var aşağılarda. Ben bunu kullanıyorum. Sonra ayak şeyde olarak, halesi olarak bu var. Sonra malzeme sandığı kuponumuz var. Sonra oda kartımız var 7 günlük. Oradan şimdi şuraya gelelim. Daha yeni 47 seviye olmuşuk. Sonra avatar olarak Royal Pass avatarı var. Göstereyim. Bunlar var yani. Böyle. Ben ama bunu kullanıyorum. Sonra çerçeve olarak da bunlar var. En sevdiğim bu ama yenilerini kullanıyorum ben. Ünvanımız şu an yok. Oyuncu kartı da yok. Sonra böyle bunlar var. Açılanlar. 50, 50, 50, 50. Yani bunlar var arkadaşlar bir de. Yani arkadaşlar kaçıncı sezondan beri oynuyormuşuz? 16. 16 sezonda oynanan maçlar 75. Oynanan maçlar 134, 90. Böyle arkadaşlar yani. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.